Merhaba, yirmi üç Haziran iki bin yirmi bir. Bundan aylar önce yirmi Mart gecesi Sayın Cumhurbaşkanı'nın imzasıyla Uluslararası İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararı yayınlandı. O imzadan günler önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadına karşı şiddetin önlenmesi ve araştırılması anlamında bir komisyon kuruldu. Ve o komisyondan bugün yirmi üç Haziran'da kendilerine bilgi vermek için davet aldık. Biz bu davete katılamayacağımızı yazıyla ve telefonla bildirdik. Ancak kamuoyuyla da katılmama nedenimizi vaktinizi çok fazla almadan kısa bir özetle anlatmak istiyoruz. Çok uzun yıllardır bu işin içinde çalışan bir örgüt Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu bir acil yardım hattı işletiyor ve sahanın, e, her noktasına hakim. Hatta sadece Türkiye değil, dünyanın yirmi iki ülkesinden de bu anlamıyla şiddet konusunda çağrılar alıyor. Çalışmaların her noktasında şiddetin neden ortaya çıktığını, önlenebilir politikalarla oralarda nelerin eksik olduğunu da çok net algılayabiliyoruz. Analizlerimizde buna tanıklık edebiliyoruz. Hatta bu grafiklerimizi zaman itibariyle her ayın başında da yayınlayarak kamuoyunu da bilgilendiriyoruz. Bugün komisyona gitmeme nedenimiz aslında o komisyonun yapacağı bir şey olduğuna inanmamamız nedenidir. Biz bu işin İstanbul Sözleşmesi'nden çekildikten sonra artık herhangi bir kararın Türkiye içinde yapılabilecek olacağına inanmıyoruz. Bize İstanbul Sözleşmesi'ni dayanak olarak alan altmış iki seksen dört sayılı yasanın da çok uzun zamandır aslında ağır aksak işlediğini, oralardan kalan sıkıntıların hepimize e, defalarca ikaza yönelttiğini anlatabiliyoruz. Örneğin geçtiğimiz haftalarda Kuşadası'nda on üç yaşındaki bir genç kızın iki genç tarafından uğradığı tecavüz sonucu yargılamanın başlaması noktasında hala gençler tutuksuz, on üç yaşındaki kızımızın o tecavüzün dehşeti nedeniyle yaşadığı ağrılar, sızılar ve travmaların her birine inat tutuksuz yargılanan gençlerle iddianamenin hala hazır olmadığı savcının masasında beklediği, bekletildiği gibi tüm bunların sadece bir örneği ya da kırk beş yerinden bıçaklayan e, faile hakimin öldürürken mutlu olmadı indirimini vermesi. Artık kadınları öldürün, sizler mutlu edecek imajının da yayınladığı bir dönemdeyiz. Ya da bu ülkede Anayasa Mahkemesi'nden resmi nikah olmadan dini nikah kıyılamaz maddesinin kaldırılarak erken yaş evliliğinin önünün açılması ve bu açılma nedeniyle de parlamentoda bu süreçte tecavüz önergesi dediğimiz ve dönemin Adalet Bakanı tarafından verilen erken yaş evliliğinin suçlularının affedilmesi onayı gibi. Tüm bu süreç içinde tartışmaya açılan aslında sorunun tahsil edilemeyen nafaka olmasına rağmen nafakanın verilişinin tartışılmaya açılması Çocuk istismarı konusunda infaz yasası içinde bile maddenin geçirilmeye çalışılması, yine infaz yasasında e, istismarcıların ve şiddet uygulamışların da affedilerek onların yeniden bu işleri işlemesine olanak sağlayan bir zihniyetle konuşmaya, o zihniyetle bunları tekrar tekrar anlatmaya gerek olmadığını düşündük ve bu nedenle orada değiliz. Bu ülke Alo Şiddet, e, Alo yüz seksen üç Alo Şiddet hattıdır. O şiddet hattının dezavantajlı gruplara tahsis edilmesini, kadın yoksulluğundan bir haber olunduğu için KADES sisteminin bütün kadınların kurtarıcısı olduğu gibi düşünüldüğü, elektronik kelepçelerin bu faillere her aşamada uygulanmasından kaçınıldığı, yargının istismar konularında verdiği gerçekten akla ziyan kararlarını hepimiz tanıklık ettiğimiz bir süreçteyiz. Ve sonuç olarak diyoruz ki bu ülkede bulunan iktidarın kadın politikasına bakış açısıyla bizim kadın politikası bakış açımız uyuşmuyor. Aslında bizim şahsımızın değil bu bakış açısı. Bu insan hakları evrensel bildirgesiyle kadın erkek eşitliğinde sunulması gereken bir politika. E bu politika yapılmıyorsa biz bu politikayı yapmaya devam ediyoruz. Biz sahada özel sektöre toplumsal cinsiyet eşitliği, yerel yönetimlerin e, imzaladığımız protokolleriyle hem toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimlerini vermek, hem orada danışma hizmetlerini, yerel eşitlik eylem planlarının yapılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Yani açıkçası tabandan yukarıya doğru bir politika yükseliyor. Yukarıdan bir politika yok bu ülkede. Biz bu anlamıyla bu komisyonda yer almayacağız. Kendi emeğimize, geç yaşadığımız süreç içinde uğradığı e, katliamlarla, uğranılan tacizlerle, tecavüzlerle kadın cinsine karşı bir kırımın gerçekleştiğini ve kadın kırımı olarak da niteleyeceğimiz bu kırımın suç ortağı olmayacağız. Bu ülkede şiddet var, bu ülkede politika yok diyoruz.